Doğa Krallığı'nın destansı güzelliklerini barındıran yüksek irtifa yayla sahalarında Sedirler ülkesinde bizimle birlikte yolculuğa çıkın. Yüksek dağlık alandaki az bilinen bu bölgeler Akdeniz bölgesinde Antalya Körfezi Teke Yarımadası adı verilen Akdeniz'e doğru uzanan çıkıntı üzerinde yer almaktadır. Sahanın ve yakın çevresinin fiziki coğrafyası, jeolojik ve jeomorfolojik özellikleri benzersiz özellikler barındırır. Burada bütün jeolojik devirlerin mevcut olduğu örnekleri görülmektedir. Eski formasyon olan Paleozoik formasyonlar olan birinci zaman, sahanın kuzeyinde kısmen de doğusunda yer alır. Bunlar kristalin şist, fillat, kalker ve mermerden ibaret olup tektonik olaylar sonucu kırılmış ve kıvrılmışlardır. Yoğun farklı meşcereli orman örtüsü altında gizlenen ve sonraki süreçlerde saha havzasının büyük kısmı Mezozoik formasyon ile kaplanmıştır. Bu formasyon kalker, marn, fliş ve serpantinden oluşmuştur. Denizaltı volkanizması ile oluşmuş ofiyolitlere sık rastlanır. Kalkerler gri, beyaz renkli, çok çatlaklı ve boşlukludur. Kalkerin çok olması karstik şekillerin çoğalmasına neden olmuştur. Bu formasyon içerisinde ayrıca şel, olivin, diyabaz, kum taşı ve silekse de rastlanır. Yeşil ve mavinin en güzel renk tonlarına sahip havza alanı iklimsel özellikleri ile farklı meşcereli orman çeşitliliğini yaratmış olup, tersiyer formasyonlar olan üçüncü zaman esas olarak havzanın güneyinden başlayıp Aksu, Köprüçayı ve Manavgat Çayı boyunca kuzeye doğru uzayarak orta havzaya erişir. Yer yer orman sahasının sona ermesiyle karışık alpin step formlarının oluştuğu sahada tersiyerde 3. zaman özellikle Oligosen'de Alp orojenezi ile Tetis deniz tabanındaki yeşil kayaçlar olan ofiyolitlerin üzerinde biriken tortul tabakalar olan kalker kıvrılarak yükseldi ve sahadaki dağların dahil olduğu Toros Bey Dağları'nı ve tepeleri oluşturdu.
Antalya, yüksek platolu kısmi düzlükler ve alpin sahaların üst bölümlerindeki bu sahalar jeomorfolojik birimler sistemi içinde yer alır. Burası engebe bakımından çok çeşitlilik arz eder. Bu çeşitliliği fazla yükseklik gösteren dağ ve tepeler ile değişik yüksekliklerde muhtelif genişlik arz eden ova ve platolar meydana getirir. Ayrıca dağınık durumda platolar da bulunmaktadır. Yer şekilleri bakımından bu saha yaylaları genel olarak güneybatı-kuzeydoğu yönlü devamlı sıradağlar halindedir. Bu halde Düzlübel Yaylası genel bir bütün içinde ayrıntılarda bünyeden tektonikten ileri gelen birbirinden az çok farklı bölmelere, küçük küçük coğrafi ünitelere ayrılır. Bu sahanın da dahil olduğu Bey Dağları, kıyı üstünde birdenbire kabaran düzgün bir sıradağ kuşağıdır. Denizin mavi dalgaları üstünde birdenbire yükselen Bey Dağları, yüzey farkının aniliğinden ve büyüklüğünden, yağışların bolluğunda ileri gelen çok şiddetli aşınma ile o kadar yarılmış, deşilmiş ve oyulmuştur ki, Antalya Körfezi'nden batıya doğru bakılınca, karşıdan piramit şeklinde çok sivri ve yekpare kayalardan oluşan sayısız dağlar sivrilir. Her tarafta bir duvar gibi yükselen bu sivrilerin, yani zirvelerin üzerine yaya çıkmak çok zordur. Bu dağların temelini kalker temelden oluşan Eosen Kretesi teşkil eder. Arada yer yer killi ve çürük, çoklukla mor renkli, bazen tabakalaşmış çamur niteliğinde fliş oluşumlu, pek az kırmızı yükseltiler meydana getiren serpantinler de görülür. Bey Dağları aslında birbirinden iyice farklı ve paralel iki sıra dağa ayrılır. Antalya Körfezi kıyısına yaklaşan izleyen kıyı sıra dağları, arkasında batı tarafta ise yükselen asıl Bey Dağları'dır. Her iki sıra dağ arasında bütün Alakır Vadisi'ni, Bereket Dağları'ndan ötede Bayat Bademlisi'ni, Gargın Bademlisi'ni, Yörük Bademlisi'ni ve daha da ötede Bucak çukurlarını ihtiva eden filişten oluşan uzun bir depresyon uzanır.
Bu sahayı da kapsayan Bey Dağları kalker bünyelidir. Fakat daha ziyade mermer kalkerlerdir ve sönük şekiller gösterir. Burada düzgün şekilli vadiler oluşmamıştır. Esas sırt inişli çıkışlıdır. Yer yer karstik çöküntülerden ve buzul aşındırmasından ileri gelen küçük küçük çukurlukları da kapsar. Tepelerin çoğunun kuzeye bakan yüzleri pek dik ve yalçın kayalık olup dipleri yığın yığın kaya döküntüleriyle doludur. Bizimle birlikte doğa okuluna gelenler bolca fotoğraf çekerler. Mevsime göre çiçekleri, anemonları ve böcekleri görür ve incelerler. Bize her yaştan ve her meslekten katılım olur. Doğanın nice sürprizlerine tanık olarak çok keyifli anlar yaşama şansını yakalarlar. Doğa ananın destansı yeşilinin bin bir tonundaki sularını, ormanlarını ve kanyonlarını keyifle gezer ve seyre dalarlar. Çekim gezilerimizde Doğa okulunda doğaya saygı ve koruma eğitimi en üst düzeyde bilimsel olarak verilmektedir. Tamamıyla biyosfer, ekolojik, ekosistemler, jeolojik, morfolojik ve diğer birçok tamamlayıcı branşlarda doğada inceleme ve keşifler yapılmaktadır. Bunun dışında çekim sahalarında, yerleşkelerde, köy yaşamının sosyal ve beşeri coğrafyası, yerel şivelerde doğal konuşmaları dinler ve kayda alırız. Çekim gezilerimiz tüm etkinliklerinde gezmek, gezdirmek, yürümek, yürütmek ve iyi hoş vakit geçirmek, hayattan lezzet almanın eğitimi farkında olmadan alınır ve dahası var. Biz profesyonel de olsak Doğa Ana'nın bağrında amatörlük ve gönüllülüğümüz var.